Oğlum yeter, bırak şunu ya.
Tamam ya, bir dakika. Ve evet, kahveler de geldi. İşte kahveler, kahveler ve köpüklü olan kahve benim kahvem. İşte o da kahveyi yapan sevgili Meltem. Kahveyi aldık, kahveyi şimdi nasıl içiyoruz? Hep beraber onu görüyoruz.
Şimdi kıracağım o telefonu ha.
Su almayacak mısınız?
Yok almayacağım.
Oğlum bırak şunu bak, kıracağım telefonunu ha.
Ya ne bağırıyorsun abiciğim ya? Senin yüzünden paylaşamayacağım vallahi. Allah Allah.
Şuna bak.
Neye gülüyorsun sen ya?
Şuna bak.
Yok bir şey.
Versene şuna bir bakayım.
Yok, yok, yok.
Bir ver bakayım.
Ya yok ya. Ne dökülecek ya?
Oğlum sen ne yaptın lan beni?
Aa, Haluk gayet sevimli olmuşsun o kulaklarla. Ben çok beğendim.
Ne sevimlisin şu hale bak. Ne yaptın oğlum sen beni?
Ya dur be abiciğim ya, ne kızıyorsun? Bak sayende benim takipçilerim ikiye katlandı. <laughs>
Oğlum hemen sil şunu. Sil şunu bak.
Tamam merak etme ya. 24 saat sonra kendi kendine siliniyor.
Ben onu bunu anlamam. Şimdi sileceksin. Hemen sileceksin. Hadi sil.
Haluk dur ya, Allah Allah. Ne bir de amma sinir yaptın ya. Korkma, bir şey yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Her sıkıldığımda bakıp gülüyorum ben buna. <laughs>
Ve bir dakika abicim ya.
Oğlum bak hemen siliyorsun.
Şu anda sevgili takipçilerim Haluk bu çektiğim story'e çok kızdı. Aa, çok kızdı. Ve ülkenin en karizmatik adamı Haluk sinirlenince daha da karizmatik oluyor. <laughs>
Çok şirinmiş. Şimdi yeni bir story çekiyoruz. Merhaba ben Haluk. Şimdi bir insan efekt olmadan nasıl maymun olurmuş onu göstereceğim. Evet Tuna, şimdi maymun ol.
Ne diyorsun abicim ya?
Eğer maymun olmazsan telefonunu götürüp klozete atacaksın ve sifonu çekeceksin.
Aa, Haluk amma abartıyorsun ama ya.
Ben onu bunu anlamam.
Ya Haluk saçmalama Allah aşkına ya. Ver şunu.
Tamam kalkıyorum gidiyorum çekerim.
Nereye gidiyorsun abi? Tamam abicim tamam.
Hadi maymun ol göreyim.
Allah Allah.
Ana bitti bu.
Tam tekrar bas başlıyor. Ha, ha.
Buna mı basıyorum? Maymun ol.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Maymun ol yoksa götürüp atıyorum klozete.
Tamam abicim tamam ya, Allah Allah. Tövbe ya Rabbim ya. Tamam abicim ver, tamam ya, yeter ya, Allah Allah, ver şunu. Ver şunu ya, tamam. Versene abicim.
Taş fırın erkeği story çekerse işte böyle çeker. Adamı efeksiz maymun eder.
Tamam abicim ver şunu ya, Allah Allah.
Eğer silersen fena olur.
Çek elini, silme sakın.
Kaydetmemişsin ki zaten.
Oğlum delikanlı adam arkadaşlarını maymun etmez. Ama bir daha böyle işlerle uğraşırsan basarım o tuşa.
Ah, saat yaklaşıyor. Hadi gidelim Tuna. Yürü.
Şu anda saat yaklaşıyor ve biz sonuçları öğrenmeye doğru gidiyoruz.
Şimdi kırıyorum telefonu Tuna.
Tamam Gönül, tamam gidiyoruz.
Hiç ders almıyor musun Tuna? Haber ver. Tuna sen telefonu buradan bıraksan acaba? Evet. Çıldırtır insanı. Çıldırtır.
Ve zaman geldi.
Geleceği varsa göreceği de var.
Yani basit bir deneme sınavı sonuçta. Niye bu kadar abartılıyor ki?
Ben şeyi anlamıyorum. Ailelerimize giden mesajlar, internetten haber vermeler falan. Bize sorsalar biz her şeyi anlatırız zaten.
Güvenmiyorlar herhalde bize.
Herhaldesi fazla. Ne okulumuz ne ailelerimiz güveniyor bize.
Ay hala yüklenmemiş. Çıldıracağım.
Çok heyecanlıyız. Şu anda çocuklarımızın deneme sınavının sonuçları açıklanmak üzere.
Yüklenmiyor. Yüklenmiyor işte.
Yüklenir hayatım, yüklenir. Merak etme sen.
Dur, dur bir dakika, bir dakika. Yükleniyor galiba.
Yüklenir. Bir daha, bak bir daha, bir daha, bir daha yap Gönül.
Yükleniyor galiba.
Bir dakika, bir daha yap. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi sana bakıyoruz. Evet Gönül.
Yok. Yok yüklenmiyor. Yüklenmiyor. İnternet gitti galiba. İnternet gitti. Dur çekil şuradan.
Ya Gönül bir aç kapat ya, bir şey olmaz. Dur ben modemi açıp kapatayım. Bir şey yapalım.
Yok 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 yok. Hiç bekleyemem ben onu.
Neyi beklemiyorsun?
Aşağı iniyoruz. Hadi yürü yürü yürü.
Telefondan mı alırız ya?
Yürü yürü. Şunu al, şunu al.
Aşağıya mı inelim? Tamam.
Yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Yürü. Tuna çekme.
Tamam Gönül.
Geçireceğim şimdi bilgisayarı kafana. Yürü.
Şu anda çocuklarımızın sınav sonuçlarını öğreniyoruz. Gönül'le beraber Haluk'lara gidiyoruz.
Bakıyorum. Arkadaşlar bakıyorum. Merve. Ay! Merve full çekmiş.
Full!
Ay, ay full çekmiş.
Full çekmiş Gönül! Gönül, Haluk! Haluk! Haluk nerede full?
Dur, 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 dur. Dur Orçun'a bakıyorum bir dakika.
Orçun'a bak.
Altta. Orada Orçun ha burada. Ay çocuklar Orçun da full çekmiş.
Allah! Aa! Gönül! Gönül ikisi de full çekmiş!
Ay, ay Tuna. Ay Tuna.
Full çekmiş, dur dur dur.
Ay Meltem. Meltem full çekmişler. Oh.
Sınavdan çocuklarımızın ikisi de full çekmiş.
Ay.
Full, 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 full.
Ay ay tamam hadi of of.
Ben bunu kutlamak için gideyim dondurma alayım, hep birlikte çocuklarla kutlayalım.
Çok iyi fikir. Evet çok iyi fikir. Hadi.
Haluk ben de geleyim sen de. Ben de geleyim.
Ben gider alır gelirim.
Yo yo ben de geleyim. Benim arabayla gider alırız. Hadi gidiyoruz. Haluk bak beraber. Evet şu anda çocuklarımız full çektiği için onlara tatlı almaya gidiyoruz. Acaba sütlü tatlı mı alsak? Acaba onlara şöbiyet mi alsak? Yoksa baklava mı alsak? Krokanlı pasta mı alsak? Sizlerden mesajlar bekliyorum. Haluk el salla. El salla Haluk. El salla.
Bak o telefonu alıp biraz sonra
<clears throat> Hadi hadi hevesini kursağında bırakma Tuna. Hadi gidin.
Gidiyoruz.
ne alayım böyle, şöbiyet mi alayım, baklava mı alayım, Antep işi.
Dondurma Haluk, dondurma.
Hepsi olur.
Onları sen kendin al, dondurma.
Onunla beraber yeriz böyle.
Ay Meltem ben de gideyim.
Şu anda Haluk'la beraber çıkıyoruz. Ve çocuklarımıza...
Ay çok mutluyum Meltemciğim, çok çok. Ben de gidip çocukları alıp geleyim.
Evet, ben de çay demliyorum. Hadi.
Çocuklar! Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Gelin bir dakika, gelin gelin. Çocuklar! Oğlum gelsenize. Heh. İkinizle de gurur duyuyorum, canlarım benim.
Ne oldu anne?
Deneme sınavından full çekmişsiniz. Aferin size.
Ya alt tarafı deneme sınavı yani. Niye bu kadar abartıyorsunuz ki?
Biz yoğun ve planlı bir şekilde çalışıyoruz. Sonucun böyle olması çok normal.
Neyse ikinizi de tebrik ediyorum. Babanla Haluk amcanız gittiler tatlı almaya. Aşağıda tatlı yiyip kutlayacağız bunu.
Full çekmenin faydaları işte. Kadayıf alsınlar anne.
Alırlar evladım, almazlar mı? Ben hemen söylerim. Senin bir isteğin var mı?
Ya bence makaron alsalar biraz daha güzel olur.
Aa, tamamdır. Ben hemen söylüyorum şimdi onlara. Aferin size, aferin. Oh.
Ne yapıyorsun?
Sesler ve şıklar arasında nefes almaya çalışıyorum.
Ya annem sabahtan beri bilgisayarın başında. Hayır, yani zaten saat 9 dediler. Niye bilgisayarın başındasın ki? F5 tuşunu basa basa kırdı yani.
Gönül abla işte. Babamın da ondan farkı yok ki. Sabahtan beri elinde telefon volta atıyor içeride.
Ya acaba sevgilimin sonuçları ne olacak? İkimiz de iyi yaparsak herhalde bizi rahat bırakırlar.
Boşuna heveslenme. TEOG bitene kadar size rahat yok. Öyle iki denemeyle yırtamazsın yani.
Of of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.